Burak Can, 21 Aralık 1996 İstanbul doğumlu, 26 yaşında. Meltem Akçöl, 16 Mayıs 1999 Bursa doğumlu, 23 yaşında. Helin Kandemir, 2 Haziran 2004 İstanbul doğumlu, 18 yaşında. Jasmine Berkiş, 4 Temmuz 2000 İstanbul doğumlu, 22 yaşında. Dilara Sümbül, 14 Nisan 1995 Ankara doğumlu, 27 yaşında. Caner Topçu, 25 Haziran 1997 İstanbul doğumlu, 25 yaşında. Gökçe Güneş, 4 Eylül 1997 Adana doğumlu, 25 yaşında. Ege Kökenli, 20 Mart 1993 Kırklareli doğumlu, 29 yaşında. Rabia Soytürk, 11 Mart 1996 İstanbul doğumlu, 26 yaşında. Sümeyye Aydoğan, 10 Nisan 1997 İstanbul doğumlu, 25 yaşında. Utku Coşkun, 14 Mayıs 1995 İzmir doğumlu, 27 yaşında. Sena Gençtürk, 7 Ocak 1998 Mersin doğumlu, 24 yaşında. Duy Beni dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi unutmayınız.